Ekranlasana
Lan alo alo.
Alo alo alo.
Ha.
He.
He.
O E
O E S.
Şu <laughs> Şu Barış'ın var ya, sarhoş gibi hareketleri şey yapıyor ya, gülmek krizine sokuyor ya.
Mal mısın oğlum sen?
Bir tane şey var ya. Adı nedir? Hmm, lobi...
Abi, abi bir şeyler yapıyor mu?
Ha, lobiye geliyor. <laughs> O lobideki video hangisiydi ya? Lobiye çağırıyor adamları. Bir dakika, burada var mı? Ha var ya, onu ne gülmüştüm ya. Böyle uyuyor gibi konuşuyor bir de.
Oh.
En iyi vuruşlar. Tamam, en iyi vuruşlara bakacağız. Tamam, Barış'ya bakacağız.
Adam geliyor.
Tam bunu izleyelim, Ondan sonra yazın arkadaşlar. İstekleri.
Bende yok. Gel gel. Tamam, süpersin. Gel gel. Gel. Kilise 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 Yunus Bey. Yunus Bey.
Ha. Bir dakika.
Abi nasıl heyecan yaptım ya işte.
Yunus Bey.
Çato'ya sinirliyim, ona kız bana sabah P U B G'de bağırdı. Efsane T V kırk dört'e bağırdı mı sen canım Çato?
Evet ya.
Niye?
Fight'tayız. Drop'da A V M var, A V M var, A V M var, A V M.
Evet.
Çocuk seni düşünüyor kardeşim, A V M vermeye çalışıyor.
Yok hayır, A V M çaldı.
Utanmıyor musun? Özür dilerim.
Hediyemi verir misin Noel bilmem ne? Ha? Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Sato Bey geldi, herkesin deyimiyle Şato. <laughs> Sato'da balicler geldi. <laughs> Bereyi takmış.
Çocuklar eğitim sahasına hadi. Hadi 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 eğitim sahasına yürü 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 Ahmet yürü.
Daha öğretmenim, bugünkü dersimiz ne?
Ahmet, jiroskop nedir? Nasıl kullanılır? Yürü.
Hocam ne vuruyorsun ya?
Bu arada dostlar, yeni evin vlogunu çok hızlı bir şekilde yetiştireceğim. Bunu böyle istiyorsanız gerçekten yorumlarda belli edin. Hile, yemin ederim hile bak. Yemin ederim bu videoya gelen her bir like, aha da bu gördüğünüz bunu hileciye sokacağım bunu ya.
Oy sekiz iki mi?
sekiz iki.
Size bir şey diyeyim mi? üç iklim de var.
Dümdüz dur, belki bir tek atar.
Başka ne var?
Oy.
Ben buna
Oğlum Can ne kadar şanssız ya.
Sen beni bilemedi, kendine veremedi, yamacıma gel. Abi gelme. Abi gelme. Hayır.
Run.
Lan bu ne alaka lan? Furkan'ın hesabı bu mu? Onun hesabı dolu değil miydi?
Kanka yan hesabı bak, ismin sonunda Z ve yıldız var.
Ha.
Çık. Allah oğlum, elli kolunu sallama, orada adam var, dışarıda adam var.
Tak topuk.
Ee, kiti bas, kiti bas, kiti bas. Furki. Vallahi gidiyorduk ha. Radyasyon etkisi azalıyor. Bir zahmet azalsın.
O adam bize yaklaşıyor lan. Kerim arkamızda. Geldi, düşürecek. Abi bunu dedim işte.
Kaya geç, kaya geç.
Tamam, çarpamadı.
Ben fake attım, fake attım.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yapacağın işe tüküreyim.
Furkan çekil, Furkan çekil.
Kanka,
Vurmaya geliyor, vurmaya geliyor.
Bak bak, bunlar kesin Türktür ha.
Furkan gel Furkan, ez şunu ez. Oha! Lan beni de ezdi.
Kaldırdım, şimdi olacak. He?
Bak ne dedim, Türk.
Kanka Ahmet'in Yeniçerileri vurduğu zaman biz araba vuruyorduk işte.
Tamam, ezdim ben.
Bunlar
Ezdim ama araba var.
Ha.
Arabayı oyalaman lazım.
Oyalıyorum abi bir şekilde de.
Oo gitti.
Ah be. Sıkıştır baba.
Nasıl
Tamam aldı, tamam kalktım kalktım. Arabaya bin Kerim hemen.
Tamam Yıldırım abi sen de binmen lazım.
Abi ben daha şeydeyim, baygınım ben.
Kaldıracağım kaldıracağım kaldıracağım.
Abi, önünü kesin abi.
Abi
kesin, kesin ben kapatım ben
Adam da nasıl bir kolsuzmuş arkadaş, beş yüz kere geçti oradan ya.
Dursun orada dursun.
Motor geldi, silahlı.
Oha. Oha.
Arabaya bindi.
Abi bin, sal sal git abi.
Ya abi.
Lan.
Oğlum yazık değil mi şimdi adamın niye eksi yediriyorsunuz ki yani?
Sayacağım ona kadar saklan hadi.
Vallahi.
Arkadaşlar ayıptır ya.
Sayıyorum. Git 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 hadi say. bir iki yedi sekiz önüm sağım arkam solum sobe.
Kaçtı mı? Nasıl? İyi gitmedi mi? Bırak. Ne yapıyorsun oğlum? Biraz daha yanaş, biraz daha. <laughs> Oğlum burnundaki pislikler bile görünmüş ya. Şuralarda full böyle siyah noktalar var.
iki bin altmış kamera.
Kamera ne lan böyle?
Oo açıyor. <laughs> Mikroskop oldu lan. <laughs> Ossurgan otu iyi yapmışsın ya. <laughs> Oğlum nereye gidiyor lan bu?
Kök hücreye kadar indi.
Kardeşim.
Merhabalar.
Şimdi kamerası elli bin lira.
Ama çok
Kamera çok iyiymiş ya.
kamera.
Biz de alalım mı?
Alacağız.
Alalım mı bundan bir tane? <laughs>
Hı hı. Hı hı.
Güzel yaptı ama. Ne alaka lan bu şeyin Barış'ın Instagram'ı değil mi? Ne alaka bu reklamı? Abi satıyor selam aleykümselam.
Aleykümselam.
Biraz zor oldu. Biri bir yerden bir mermi atar.
Dedi ve attı. Kanka kulaklık tak istiyorsan.
Düşmanı görüyor.
Ha. Al tak, keyfin gelsin.
Ama ekran siyah olmasın. Bir saniye ekran kendine gelecek. Dur dur.
Sağ kulağa takılıyor. Ha, aynen.
Hadi ama. Arkadaşlar ekran simsiyah, gözünüzü kapatınca tam ekran oluyor.
Bana Royal Pasal abi, mezarcı abi, mezarcı abi, bana Royal Pasal abi. Bismillahirrahmanirrahim. Korku oyunu istiyordun lan, sana korku oyunu. Arkadaşlar şimdi sıra Dohçuk'ta. Bakalım Doh kaç kilo alabilecek? <laughs> Yani çok da gülünç bir durum ama. <laughs> Çarpıldı.
Mouse'u tutamıyorum.
Çarpıldı. Çarpıldı.
Eğlenecek. Çok eğlenecek.
İyi gel arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bu arada.
Ya? Belki bunlara vermez mesela. Öyle düşünürsek durumu ele alırsak. Çok eğlenecek.
<laughs> Çok eğlenceli.
Bu ne ya? Bu mu? Aa bu. Oha. Oha! Çok fena.
Kimsiniz lan? Lan vurun şunu, vur lan şunu. Canı bir. Tamam kaldır.
Chat hemen bu tarafa. Hadi yürü yürü. Babam Kayseri'de.
Şimdi e, bak abi. Beş malzeme. Kullan diyoruz. Boyamız çıkmış.
U M P'ye bastı.
Neye basacaktı ki orada?
<laughs> Başka bir şeye basacaktı.
Geri alamıyoruz.
Allah Allah.
Ee...
Kaç malzeme verdim buna ben?
Bunu izlemiştim bir arada.
Gitmiş bana en üste koymuş. Ağzına tükürdüm ya.
Bu kim?
E premium'a geçsene ya, bu ne para reklamlar.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Arkadaşlar yazık günah, adam o kadar emek harcıyor. Reklamları izleyelim ya. Para gitsin çocuğun cebine para gitsin.
Arda'ymış dediğin loot'u sen aldın pezevenk. Tamam güzel.
Oo, tabanca
Ne? Mesut Gol seni tabancası mı?
Nerede? O taşta mı? Bak şimdi.
Oo, kuşlar iniyor.
Çok vurdum abi. Bayağı vurdum bu arada. Onun canı çok az.
Nasıl
Adam nerede? Gördüm. Tamam tamam, çok iyi sprey attı.
Adam
ya yapınca ne güzel vuruyor. <laughs> Benimki niye? Rabbil Alemin tepeleri dağları taşlara gidiyor.
Tekrardan buradan arabaya biniyormuş gibi yapıyoruz. Siz bunları ne gördünüz? Ben ölmeden gidiyorum buradan, anladın mı? Editörün olunca böyle oluyor. Devam ediyoruz. on bir sekiz ekle gitsin. Bak gene oradan geçeceğim Alihan. Tamam bak gene oradan geçeceğim. Ölmeden devam edeceğim bak. Hayır.
Adam çıktı dört kişi.
O bir.
Kafasına atlayacak.
<laughs> Perdeye kalırdı.
Bu kadar mı One Man Squad bir boy olabilirim ya?